Ben böyle değildim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Öyle çok da değişmedim aslında. Biraz hüzün kattım hayatıma. Biraz da yalnızlık. Ha bir de güvenmemeyi öğrettim kendime. Öyle çok da değişmedim aslında. Yeni huylar edindim kendi kendime. Sessizliği çok sevdim zamanla mesela. Günlerle aramı bozdum. Gecenin karanlığında buldum kendimi. İtiraf ediyorum. Geceleri daha çok seviyorum şimdi.